Cumhurbaşkanı adayı olsanız ülkeye hangi vaatte bulunursunuz?
Ekonomiyi düzeltirim. Asgari ücret 50 milyar abla işte. Ekonomi yaşlara, emeklilerine zam abla. Yani her şeyi düzeltirim abla, bu kadar.
Ben aday olmuş olsam ilk önce bir sokakları temizlettiririm.
Ekonomiyi düzeltirim. Emeklilerin maaşını asgari ücrete çeviririm.
Cumhurbaşkanı olsam ben bütün cezaevleri boşaltırım.
Bu ülkeye ne yapsak kimseyi memnun edemeyiz. O yüzden gerek yok.
Hep iyi şeylerden yapmak isterim halkım için. Kötü şeylerden uzak dururum. Ülkemin yararı için her şeyi yaparım yani.
Düzen, adalet, sevgi, barış, güzellik. İnsanlar birbirine ters bakmasın. Güzellik içinde yaşayalım.
Trafiklerde sorun oluşuyor. Bunların olmaması lazım.
Maaşları iyileştiririm, işsizliği önlerim. Trafik sorunlarını çözüm bulmaya çalışırım.
Ülkenin feraha kavuşması için elimizden gelen her şeyi yaparız. Halk için ne gerekiyorsa yapmak zorunda olurum.
Türkiye'yi dünyaya açarım. Milletimiz rahat geçsin, rahat dolaşsın, her yeri görsün.
İnsanların iyi geçinmesi için, vergilerin biraz daha düşük olması için.
Paranın değeri olsun, insanın değeri olsun. Fiyatlar çok yüksek.